Ben Eskişehir Kahveciler Oda Başkanı Zeki Çoban. Buraya çok çok ziyarette bulundum. Ailecek de devamlı geliyorum. Tabii ki burada yatan muhteremlerin rivayete göre çok güzel ülkemiz adına faydaları olmuştur. Bura daha önceden dergah olarak kullanılmış. Burada insanlarımıza hem dini açıdan hem de ilim açısından bilgiler verilmiş ve yolculara bakılmış, insanların sıkıntıları, üzüntüleri, dertlerine şifa olmaya çalışmışlar. Haydar Baba, Hasan Baba ve gelini, aşağıda da 200 metre aşağısında da Hasan Baba'nın oğlu yatmaktadır.
Burada Hasan Baba yatıyor, yanında gelini yatıyor. Mevtaları açıktadır. Dünyada ikincisidir. Kıbrıs Harbi'nde savaştıklarını söylemiştim. 15 Temmuz'da da burada kefeni kan içinde olduğu söyleniyor eski burada oturanlar. Zaman zaman köy halkından tanıdıklarım söylerler. Burada sabah namazından kalkıp burada abdest aldıklarını görmüşlerdir.
Gelini, oğlu hanımını kıskanmış babasından.
Hı hı.
Kıskanınca babası tutuyor oğlunu kolundan atıyor dışarıya. Düştüğü yere mezarı oraya yapılıyor.
İnsanları tarihi, kültürü ve inancı bir arada tutar. Burası tarihi bir mekan, aynı zamanda kültürel bir mekan olarak insanların sık sık ziyaret ettiği, ziyarete geldiği bir mekan. Eskişehir'de Anda Derneği'nden gelen teklif üzerine bizim Eskişehir'deki şubemizle birlikte buranın tadilatının yapılmasına karar verdi. Buranın tadilatı yapılıp bugün inşallah bu tadilat sonrasında açılışı yapılmaktadır. Bizim amacımız hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da kültürel, tarihi ve insanların inancı olarak insanları bir araya getirecek yerlerin ihyası, insanlara hem bu manada bir katkıda bulunma hem de toplumun bu konudaki eksiğini, ihtiyacını giderebilmek.
Yasin satıyoruz abla.
Ne kadara satıyorsun?
Büyük Yasinler 5 lira. Küçükleri büyükler 10 lira, küçükler 5 lira. Elifba ve sure kitapları ise 20 lira. Bunlar 20 lira abla.
Ha. 20 mi? Çok güzel.
Abla bunlarsa 5 lira.
İndirim var mı bana?
Yok vallahi daha biz indirimli düşünmedik.
Yok mu? Düşünmediniz mi? Tamam.
Biz sadece bu fiyatları belirledik o kadar.
Tamam. Ne?
Yanlış yollara sevk edilerek yanlış sonuçlar alınmasına vesile olabiliyor. Bunu 15 Temmuz sürecinde çok güzel bir şekilde görüp yaşadık. Bu nedenle de Bizim buradaki amacımız insanlarımızın doğru şekilde yanlış yollara sapmadan kendi inancına sahip çıkabilmesi. Buradaki bu yapılan hizmet için, katılım için, emeği geçen, bugün katılan herkese bu nedenle çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım ve aramıza katılan tüm misafirlerimiz, hepinize hoş geldin diyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Emeği geçen tüm arkadaşlara tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.